Hünkârım, tam Vambery'nin hamlesi iki devleti birbirine düşürdü derken İngiliz seferin aymazlığı.
Paşa, tecrübemle biliyorum ki ecnebiler maharetle sakladıkları menfaatleri olmasa bize karşı asla dost ve samimi değildirler. Gösterdikleri alaka ise aralarındaki rekabetten dolayıdır. İnşallah Reval meselesinde de ortak menfaatleri olmaz ve bu iki devleti birbirine düşürerek çıkarız bu işten.
Hünkârım, İngiliz ve Rus seferi odadalar.
Her şeyden önce sizden özür diliyorum. Buyurun. İki ülkenin dostluğunu aldığım şahsi bir kararla zedelemek istemezdim.
Pek tabii. İki devlet de kritik bir dönemden geçiyor. Reval mülakatları öncesi ilişkilerimizi eskisinden daha sağlam bir konumda tutmalıyız.
Sizi temin ederim, banka meselesi ufak bir kaza olarak kalacak.
Ben de Çarlık Rusyası'nın menfaatlerini korumakla mükellefim. Ama iyi niyetinizden şüphem yok. Yaptığınız hamleden pişman olmanız anlaşmak için kafi bir neden.
Maalesef beklediğimiz olmadı paşa. Kafir her vakit birbirine dost. Her daim zulüm hususunda anlaşmaya hazır.
Hünkârım, ben bu banka meselesinin iki devleti birbirine düşüreceğini sanmıştım.
Bu o kadar basit değil paşa. Lakin tek çıkar yolumuz da kafiri kafire kırdırmak.
Çekil! Açıl! Çekil!
Durun! Durun! Dinleyin! Bu topladığınız paralar Osmanlı Bankası'ndan çalınmıştır. Devletin malıdır. Osmanlı Devleti'nin haram yiyecek tebaası yoktur. Doğru söylüyor. Yegen, aç sepeti. Topla paraları. Koyun, koyun.
Ne oldu? Ellerini kollarını sallayarak gitmelerine izin verdik dayı. Yani verdi. Bu bala verdi.
Dayı, Tahsin Paşa'ya inanmışlardı. Mecbur kaldım.
Olur Söğütlü. Her şey olur. Ben de paraların peşini bırakmak zorunda kaldım.